Yılda 700 bin ton elektronik atık çöpe atılıyor ama çöpe giden o cihazlar siber tehdit oluşturuyor. Uzmanlar cep telefonu ve bilgisayarlardaki özel verilerin kötü niyetli kişilerin eline geçebileceği konusunda endişeli. Peki ne yapmalı? Yanıtını gelin uzmanından dinleyelim.
Bütün banka hesaplarım telefonumda.
Kişisel verilerimiz dijital platformda tutuluyor. Bunlara ulaşmak çok da zor değil.
Her şey yapılabilir.
Bütün bilgileri silip satarım.
Türkiye'de her yıl 700 bin ton elektronik atık çöpe atılıyor. Bu atıkların ciddi bir kısmı cep telefonları, tabletler ve bilgisayarlardan oluşuyor.
Tesislerimizin içerisinde gelen çöplerin içerisinde bir sürü elektronik cihazlar da geliyor.
Teknolojik aletleri yeniden değerlendiren bir ünite olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Çöpe atılan o cihazlar güvenlik riski taşıyor.
Hackerlarda sınır yok. Banka bilgileriniz, kişisel verilerinize ulaşmaları mümkün. Bunun için siber güvenlik önlemlerini almanız gerekiyor.
Bütün bilgilerimiz içinde banka, şu bu hepsi içinde dolandırılırsın. E-Devletine bile giriliyor. Doğru.
Uzmanlar cep telefonu ve bilgisayardaki özel verilerin kötü niyetli kişilerin eline geçebileceği konusunda uyarıyor.
Ürünlerinizi eğer birine veriyorsanız ya da bunu atıyorsanız içerisindeki bilgileri temizlemeden, fabrika ayarlarına tekrar döndürmeden kesinlikle ve kesinlikle çöpe atmayınız.
Bence atılmaması gerekiyor.
Güvenlik için tanıdığınız ya da GSM operatörlerinin onay verdiği firmalara vermeniz sizin açınızdan daha güvenli.
Yani en güvenli yöntem içindeki tüm bilgileri silerek cihazınızı lisanslı bir yenileyiciye satmak.
En azından hesap sorabilirsiniz.